Merhaba. Evet arkadaşlar, günlerdir uğraşıyoruz. Bu sorunu artık çözdük. Tamamen kesin olarak çözülmüştür. Hiç programa, sanal makineye vesaireye gerek yok. Hemen gidiyorsunuz. Windows'tan ayarlara giriyorsunuz. Buradan ana sayfadan zaman dil var. Şuradan bölgeye gelip Amerika Birleşik Devletleri ve şurayı da İngilizce yapıyorsunuz. Daha sonrasından görüntüleme dilini gelip İngilizceye çekiyorsunuz. Hatta ben şimdi sizin için yapacağım. Şimdi oturumu kapatacağım. Kaydı durduruyorum. Tekrar başlatacağım. Evet, sonrasında TikTok Live'ı tekrar açayım. Oturumu açtık şimdi. Şu an zaten oturumum açıktı benim. Yani yöntemi kullanarak oturumu açmıştım ama hani çıkış yapınca giremiyoruz ya, onu göstereceğim. Oturumu kapat diyorum. Şunu da kaldırayım. Şimdi ekran böyle ya, gördüğünüz gibi direkt olarak tekrar use QR code deyip giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi hemen kodu da taratayım, oturumu da açayım. Onayı da verdim. Gördüğünüz gibi giriş yapıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Şuradan Go Live diyorsunuz. Ya da ayarlama da yapabilirsiniz istiyorsanız. Bu şekilde direkt olarak açılıyor arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Bizi çok yordu. Çok uğraştık. Bir sürü kişi fikir denedi, bir şeyler denedi. En sonunda en kolay, en düzgün yolu bulduk. Herkese teşekkürler.